Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kafirlerin kıyamet günündeki durumlarından bir sahne. Nahl suresinin seksen dördüncü ayeti ve devamı. Kıyamet günü her ümmetten bir şahidi kendilerinin aleyhine tanıklık etmesi için getireceğiz. Sonra kafirlere konuşmaları için izin verilmeyecek ve onlar özür dilemek isteseler özürleri kabul edilmeyecektir. Zalimler azabı gördüklerinde onlardan azap hafifletilmeyecek ve onların cezaları geciktirilmeyecektir. Müşrikler Allah'a ortak koştukları sözde tanrılarını hesaplaşma gününde gördüklerinde şöyle diyecekler: Rabbimiz seni, seni bırakıp da dua ettiğimiz sözde tanrılarımız bunlardır. Onların Allah'a ortak koştukları sözde tanrılar ise siz kesinlikle yalan söylüyorsunuz diyerek onlara karşılık verirler. Onlar o gün Allah'a teslim olurlar. Uydurdukları sözde tanrılar ise onları yüzüstü bırakıp ortalıktan kaybolur. seksen sekizinci ayet. İnkar edenlere ve Allah'ın yolundan engelleyenlere gelince huzursuzluk çıkarmalarından dolayı biz de azabın üstüne azap ekleyip onların cezalarını artıracağız. Kıyamet günü her ümmetten bir şahidi kendilerinin aleyhine tanıklık etmesi için getireceğiz. Ey Muhammed, seni de bunların aleyhinde şahitlik etmen için getireceğiz. Biz kitabı sana her şeyin açıklayıcısı olarak indirdik. O Müslümanlar için bir hidayet, bir rahmet ve bir müjdedir. Müminlere ahde vefa konusunda bazı tavsiyeler ve uyarılar. doksanıncı ayet. Hiç şüphesiz ki Allah adaleti, güzel davranışları sergilemeyi ve yakın akrabaların hakkını vermeyi emrediyor. Çirkin amelleri, kötü davranışları ve haddi aşmayı ise yasaklıyor. O düşünüp ders almanız için size öğüt veriyor. Allah'ın adını kullanarak bir sözleşme yaptığınızda onun gereğini yerine getirin. Kesinleştirdikten sonra yeminlerinizi bozmayın. Çünkü yemin ederek kendi aleyhinize Allah'ı kefil kılmış oldunuz. Hiç şüphesiz ki Allah yaptıklarınızı biliyor. İpliğini sıkıca ördükten sonra onu çözen kadın gibi olmayın. Fakat sizler bazı kişilerin kendileriyle sözleşme yaptığınız kişilerden daha güçlü olması durumunda yeminlerinizi birbirinizi aldatma aracı olarak kullanıyorsunuz. Halbuki Allah böyle bir durumda ne yapacağınızı ortaya çıkarmak için sizi bununla imtihan ediyor. O kendi aranızda anlaşmazlığa düştüğünüz konuları kıyamet gününde sizin için açığa kavuşturacaktır.
Eğer Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat o dilediğini doğru yoldan saptırır. Dilediğini ise doğru yola muvaffak kılar. Sizler yaptıklarınızdan dolayı kesinlikle sorguya çekileceksiniz. doksan dördüncü ayet. Yeminlerinizi birbirinizi kandırma aracı yapmayın. Bunu yaparsanız yere sağlam basan ayaklar kayar ve Allah'ın yolundan saptığınız için kötü bir azap tadarsınız. Sizin için ahirette büyük bir azap vardır. Allah'ın adını kullanarak verdiğiniz sözü az bir değer elde etmek için satmayın. Eğer bilirseniz Allah'ın yanında olan sizin için en hayırlısıdır. Çünkü sizin yanınızda olan şeyler tükenir ama Allah'ın yanında olanlar kalıcıdır. Biz sabırlı davrananlara yaptıkları güzel amellerinin karşılığını vereceğiz. Mümin olduktan sonra erkek olsun kadın olsun her kim salih amel işlerse biz ona güzel bir hayat vererek onu yeniden dirilteceğiz ve onlara yaptıkları güzel amellerinin karşılığını vereceğiz. Açıklama bölümü. Allahu Teala adil olmayı, adaletle hüküm vermeyi, iyi olmayı, güzel davranmayı ve akraba hukukunu gözetmeyi emrediyor. Allahu Teala iyi olanı emreder, kötü olanı ise yasaklar. Çirkin, çirkin işlerin tamamını, örfün, vicdanın, edebin ve toplumun kabul etmediği tüm kötü davranışları, zulmü, haksızlığı, adam kayırmayı ve insanların hakkını yemeyi yasaklar. İkincisi, Allah adıyla bir şeye yemin etmek, Allah'ı kefil tutmak ve onu şahit tutmak demektir. Allah'ı yalan yere şahit tutmak büyük bir vebaldir. Bile bile yalan söyleyen kişi Allah'ın adıyla yalan ettiğinde haşa Allah'ı yeminine şahit ve kefil tutmuş olur. Üçüncüsü, Allahu Teala yeminini bozan kişiyi gün, gün boyu eğirdiği veyahut ördüğü ipi bozan kadının durumuna benzetmiştir. Allahu Teala Kur'an'da insanların bazı konuları daha iyi anlayabilmeleri için onların kullandığı kelimeleri ve deyimleri kullanmıştır. Araplardan bir kadın gün boyu ip eğiriyor, onu sağlamlaştırıyordu. Fakat sonra onu çözüyordu. Bu kadının durumu zamanla verdiği sözü bozanlar için bir temsil oldu. Şeytan kimleri etkisi altına alır? doksan sekizinci ayet. Kur'an okunduğu zaman kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Çünkü onun iman eden ve Rablerine tevekkül edenler üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Onun etkisi kendisinin himayesine girenlerin ve kendisini Allah'a ortak koşanların üzerindedir. Demek ki Kur'an okunurken bile şeytan ne yapıyor? İnsana yanaşıyor. Onun için onun şerrinden Allah'a sığınmak gerekiyor. Kur'an Allah kelamıdır. Allah dilediği hükmü ilga eder. Allah neyi indirdiğini en iyi bilendir. Biz bir ayeti başka bir ayetle değiştirdiğimizde onlar sen Allah'ın hakkında iftira atıyorsun dediler. Hayır, onların çoğu hakkı bilmiyor. De ki Kur'an'ı Ruhul Kudüs olan Cebrail iman edenlere sebat vermesi ve Müslümanlar için hidayet ve müjde olması için hakka uygun bir şekilde Rabbinden indirdi. yüz üçüncü ayet.
Biz onların bu Kur'an'ı ona bir adam öğretiyor dediğini çok iyi biliyoruz. Halbuki ondan öğreniyor diye kastettikleri kişinin dili Arapça olmadığı halde bu Kur'an'ın dili apaçık Arapçadır. Allah'ın ayetlerine iman etmeyenlere gelince Allah onları doğru yola muvaffak kılmayacaktır. Onlar için ahirette elem verici bir azap olacaktır. Allah'ın ayetlerine iman etmeyen kişiler Allah hakkında yalan uydururlar. İşte asıl yalancılar bunlardır. İmanın yeri ve ikrah altında inkar, inkar sözü söyleyenlerin durumu. Kalbi imanla dolu olan bir kimsenin ikrah altında dili, diliyle küfrü söylemesi hariç her kim iman ettikten sonra Allah'ı inkar eder ve küfrü gerektirecek bir sözü kalbiyle inanarak söylerse Allah'ın gazabı onun üzerine olacaktır. Bunlar için büyük bir azap vardır. Çünkü onlar dünya hayatını ahirete tercih ettiler. Allah ise küfrü şiar edinenleri doğru yola muvaffak kılmaz. Allah'ın kalplerine, kulaklarına ve gözlerine mühür vurduğu kimseler bunlardır. Hakkı görmezden gelenler işte bunlardır. Ahirette zararlı çıkacak olanlar kesinlikle bunlardır. Sonra şu var ki Rabbinin mağfireti ağır işkencelere maruz kaldıktan sonra hicret eden, sonra cihad eden ve sabırlı olan kimseler içindir. Hiç şüphesiz ki Rabbinin tüm bunlardan sonra onları Rabbin tüm bunlardan sonra onları bağışlayandır, merhametlidir. yüz on birinci ayet. Hesap verme gününde herkes kendi nefsini kurtarmak için mücadele edecek, herkese yaptıklarının karşılığı verilecek ve onlara haksızlık edilmeyecektir. Allah'ın verdiği nimetlere nankörlük edenlerin durumu, Allah'ın haram kıldığı bazı yiyecekler ve Allah hakkında yalan söyleyenlerin cezası. yüz on ikinci ayet. Allah bir ülkeyi örnek veriyor. Bu ülke güven ve huzur içindeydi. Rızkı her taraftan bol bol geliyordu. Fakat bu ülke Allah'ın nimetlerine nankörlükle karşılık verdi. Allah da onların yaptıklarından dolayı kendilerine açlık ve korku elbisesi tattırdı. Onlara kendilerine bir Resul gelmişti. Fakat onlar onu yalanladılar. Bu nedenle onlar zalimken azap onları yakalayıverdi. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden helal ve temiz olanlarını yiyin. Eğer yalnızca Allah'a ibadet ediyorsanız onun nimetlerine şükürle karşılık verin. Allah size leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası için kesilen hayvanları yemeyi haram kıldı. Her kim zor durumda kalırsa istemeyerek ve haddi aşmayarak bunlardan yerse hiç şüphesiz ki Allah bağışlayandır, merhametlidir. Ağzınıza geldiği gibi şu helaldir, şu haramdır diyerek yalan söylemeyin. Böyle yaparak Allah hakkında yalan uydurmuş olursunuz. Hiç şüphesiz ki Allah hakkında yalan uyduranları Hak, Allah hakkında yalan uyduranlar iflah olmazlar. Bunlar için dünyada biraz faydalanma vardır. Fakat ahirette onlar için elem verici bir azap olacaktır. Sana daha önce anlattığımız gibi Yahudilere de bunları yemeyi haram kılmıştık. Biz onları cezalandırma, cezalandırarak kendilerine zulmetmedik. Bilakis onlar kendilerine zulmediyorlardı. yüz on dokuzuncu ayet. Sonra şu var ki Rabbinin mağfireti cahillikten dolayı kötü bir iş yapan fakat hemen sonra tövbe edip kendilerini ve sebep oldukları yanlışı düzeltenler içindir. Hiç şüphesiz ki Rabbinin, Rabbin tüm bunlardan sonra bağışlayandır, merhamet edendir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam tek başına bir ümmetti. yüz yirminci ayet. Hiç şüphesiz ki İbrahim Allah'ın emirlerine bağlı muvahhid bir ümmetti. O hiçbir zaman müşriklerden olmadı. O Allah'ın nimetlerine şükreden biriydi. Rabbi onu risalet için seçti ve ona onu dosdoğru yola muvaffak kıldı. Biz ona dünyada iyilik ve güzellik verdik. Hiç şüphesiz ki o ahirette de salihlerden olacaktır. Sonra biz sana İbrahim'in tevhid dinine tabi ol. Çünkü o müşriklerden olmadı diye vahyettik. Yahudilere cumartesi günüyle ilgili yasaklar onların o günle ilgili ihtilaf etmelerinden dolayı kendilerine gerekli oldu. Hiç şüphesiz ki Rabbin onların ihtilaf ettikleri hususlarda kıyamet gününde aralarında hükmedecektir. Son bölüm, kapanış bölümü, Resulullah Aleyhisselam'a ve müminlere tavsiyeler ve uyarılar. Ey Muhammed! Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütlerle davet et ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Hiç şüphesiz ki Rabbin kendi yolundan kimin saptığını en iyi bilendir. O hidayete erenlerin kimler olduğunu da en iyi bilendir. Eğer onlara ceza verecekseniz onlardan gördüğünüz ceza kadar onları cezalandırın. Eğer sabrederseniz sabırlı davrananlar için en hayırlısı budur. Ey Muhammed, sabırlı ol. Senin sabretmen yalnızca Allah'ın inayetiyledir. Onların başına gelecek şeyler için üzülme ve onların kurdukları tuzaklara karşı daralma. Hiç şüphesiz ki Allah kendisinin korkanlarla ve güzel davranışlar sergileyenlerle beraberdir. Bu şekilde bu sureyi bitirmiş olduk. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.